Herkese selam, hoş geldiniz. Biraz sesim <clears throat> kötü, kusura bakmayın. Ama daha iyileşmiş halim bu. Umarım çok kötü gelmiyordur yani sesim. Bugün sıralıdayız, dereceli maçtayız. İyi bir şekilde oynadığımı düşündüğüm için bu tekrarı aslında yani hani zaten anlamışsınızdır. Yine de söylerim.
Sis atıyorum.
Yani böyle biraz şey oluyor ama hani herkesin yeri belli.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ama yani
Ve biri daha gitti.
bilmiyorum. Şey yok. Çünkü ben iyi oynayabileceğimi düşünmemiştim. O yüzden kayıt açmamıştım. Ben de işte böyle şeyler yaşıyoruz. Yanımızda Lord of the Amasya var. Sevdiğimiz gibi belki biliyorsunuzdur. Deadlock oynuyor şu an.
Spike yerleştirildi.
Bu şekilde. Biz bir de Frankfurt sunucusuna girmiştik yani burada. Çok
Bir düşman kaldı.
annem geldi.
Gizlice bakmak yok. Geliyor, tut.
Spike A'da düştü.
Gençleştim resmen. Gizlice bakmak yok.
<laughs> Annem gelince niye konuşamadım anlamadım.
Daha hazır değil.
Spike A'da düştü.
Yani şu kolsuzluk gerçekten yani iğrençti, iğrenç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakalım clutch gelir mi? Enti. Enti. Yine de iyi ilerledim.
Sis atıyorum.
Şey, hemen alışamıyorum.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Çok tekrar izlemediğim için.
Karakterleri karıştırıyorum. O çok basit bir şey ama.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Elinden aldım.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Biri daha gitti.
Bir düşman kaldı.
Helal. Süper. O da zaten ultide. Helal. Clutch geldi, şimdi geldi. Silah önemli. Evet, kalbimiz de var.
Tek tabanca.
Öldük zaten, ölürüz.
Görevin daha bitmedi.
Teşekkürler. Bir de biz söyledim mi tam hatırlamıyorum ama silahım gitmiş. <laughs> Frankfurt'tayız. Bir tane çocuk geldi. Reis çocuk mu neydi? Adam şey yapmıyor diyorum, sessiz gidelim, yok diyor. Hiçbir şeye onaylamıyor.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Anlaşamıyoruz çocukla. Onda şansa vurdum sanki yani. Bak
Gittim mi sandınız?
tam yerinde kesiyorum yani şeyi. Beni öldürsünler diye tam yerinde şey yapıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ateş etmeyi kesiyorum. Bazen. Belki olur ya. Belki yaparsın. Ama sen hadi bakalım. <laughs> Ama senden kesilebilir. Çok soğuk. Çok dikkat edin kendinize.
Sis atıyorum.
Hastalanmayın benim gibi.
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Gelsin.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ya bir tane şey yapsaydım, onu tuttursaydım canı çok azdı onun ya.
Spike yerleştirildi.
Bir çaresizlik yani.
Bomba!
Bak bana atıyor.
Küçük çocuklar da oynasın tabii ki ama yani ya of, bilmiyorum ya.
Ayakta kalan son.
Can azabıyla baş başaymış gibi geldi bir şey söyleyince.
Çanta yolda.
Yani bizden iyi oynayan bir Jet iyi oynuyordu açıkçası. Geldi. <clears throat> Normal de öyle. Helal.
Spike yerleştirildi.
Enti. Az. Arkadaşlar hayat nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Bir düşman kaldı.
Bizden beklemeyeceğim şeyler. Helal.
Bomba!
Oye! Canavar geliyor.
Çanta yolda. Hop git.
Bir düşman kaldı.
Ya var ya aslında onu da öldürebilirdim de ya. Onun kankuşu beni sersemletti.
Gizlice bakmak yok.
Ben biraz hainlik yapmak istedim yani orada durup ama
Spike B'de düştü.
bilmiyorum yani. Kaç kaç kaç.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen.
<clears throat> Ben midden gelir diye düşünmüştüm ama normal yerden geldi yani.
Kim daha güçlü?
Normal yerden değil herhalde. Neyse.
Yakala.
Ya kankuş yani yok artık yani, gerçekten yok artık.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Kaç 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 kaç. Ya burada çok yanlış yaptım.
Sis atıyorum.
Çünkü silahım hiç gözükmüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be var ya. Mermi değiştirme alışkanlığım olmasa belki alırdım yani. Orada hata yaptım yani.
Ben de gideyim ya. Keşke yani biraz daha eğimim iyi olsaydı. En azından birini alırdım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage zaten o yani bitti. Yani.
Bomba.
Ya dönelim ya. Biz dönüyoruz. Onlar gelmiyor. Fareyi de sinirimi bozdu ya. Yan tarafa niye almıyorum? Geçmişteki kendim çok hata yaptım bak.
Selam. Bye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah.
Spike A'da düştü. Son 30 saniye.
Reis'i izlemeyi reddediyorum sanırım.
Bomba.
Yani biraz saçma bir şey olmuş. Niye böyle oldu? Yani işte Deadlock, Lord of Demacia. Pacify'dan bildiğiniz gibi.
Of salak. Temiz.
Güzel.
Spike kuruldu.
Bir düşman kaldı.
İnsan her gün formunda olmuyor.
Helal.
Spike A'da düştü.
O görevin daha bitmedi.
Teşekkür ediyorum.
Bu tuhaftı.
Beni seçtiğin için. Sage.
Gizlice bakmak yok. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Bariyer yerleştirildi.
Beraber tüm dünyaya diz çöktürebilirdik.
Yağmurdan kaçtı. Oluyor, yakalandı. Evet, duymayanlar için de şey dedi.
Bomba!
Beraber dünyayı değiştirebilirdik. Ya da daha farklı şeyler yapabilirdik. Daha güçlü olabilirdik. Haklı.
Ah, bomba dostum yolda. Ha şöyle.
Geri kur, geri kur. Çabuk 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 çabuk.
Spike kuruldu. Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Beşli bela.
Öyle.
Bomba dostum yolda.
Spike A'da düştü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
4.
Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi çok komik ya.
Bir düşman kaldı.
Çok komik ama şey.
Babam babam.
Bakın şimdi. Gizlice bakmak yok.
Çanta yolda.
Çanta yolda.
Ben diyorum herhalde Heaven'dan.
Spike kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Halbuki arkamızdaymış adam yani. Yani burada o kadar sinirlendim ki çünkü bak Reis'e sürekli diyorum ki lütfen shift'le git. Çocuk ısrarla yok ben gitmeyeceğim falan diyor. Yani hani bir tane sayı kalmış almamış. Trollemeye gerek var mı? Olsun bitsin yani.
Spike ortada düştü.
Bende de hata var. Spike bende mid'de gidiyor.
Biri gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Merminin biteceği zamanı buldu ya. Olsun. O da daha başladı. Mantıklı davrandı ama yani iyi düşündü yani ince düşündü ama öyle olmadı. <laughs> Hemen kaçıyorum. Bu bıçağı da hiç sevmiyorum. Ama yine onu takmışım. Başka bıçağım yok çünkü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Gizlice bakmak yok. Şimdi eğlenme sırası bende.
Kaçın.
Sis atıyorum. Crit attım.
Onu alamasaydım yani. <laughs> Çok ayıp olurdu yani. Ya yanımda ne alaka? 12-7 ile en son. 12-10 oldu. Ha, bir tane sayı alacağız.
Bomba.
Alamadık ya. Şaka gibi yani.
Gizlice bakmak yok.
<clears throat>
Ultim hazır. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sis atıyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Sesleri salıyorum. Gittim mi sandınız? Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama tüm hengamenin ortasında yapan öldü. Hiç tahammülüm yok. Hemen şey yapıyorum, ileri sarıyorum ya. Bak zaten bak gördüm reisi, dedim ki gerek yok, izlemeyelim.
Gizlice bakmak yok.
Dedim belki insan yorulur.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Yalan
Tertemiz.
kaybettik. Helal. Yani roundu kaybettik yani. Bir de Odin aldı bak. Bak 12, bak 12 8'di. 12 12 oldu.
Sis atıyorum.
13 12 oldu. Ya bu insanların hiç mi bir şey yok ya?
Sis atıyorum.
Ya trollemeye giriyorlar. Sinirlendiriyorum ben de. Konuşamadım da.
Spike kuruldu.
Sen lig atlamak için giriyorsun çünkü. Karşı tarafın öyle bir amacı yok. Aynı amaç için uğraşmadığınızda da sıkıntılar yaşıyorsunuz.
Geliyor.
Uğramadım ya. Bizim çocuk da gitti. Elimize kalan reis.
Geliyor.
Yani. Bitti. Bitti, her şey bitti.
Gizlice bakmak yok. İyi misin?
Bak daha 16 mermim var. Ama ne oldu? Ben hep aim'den
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Spike B'de düştü.
Yapamadım işte ya. Helal. Hadi bakalım. Bir kişi kaldı ya. Teşekkür ediyorum Sage. Aa, öldürmüşüz.
Bomba!
Biraz daha lazım. Vallahi var ya, bu maç oynarken o kadar yani omuriliğim ağrıdı.
Sis atıyorum.
Vallahi sırtım ağrıdı yani. Stresten.
Çanta yolda.
Helal. Bunu ben karşı.
Spike kuruldu.
Teşekkür ederim. Beni uyandır. Beni uyandır. Teşekkür ediyorum.
Sis atıyorum.
Dur, öcünü alacağım Sage. Kanın yerde kalmayacak.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Nerede acaba? Yine AFK falan yazmışlardı herhalde. Dedim ben gitmeyeceğim. Helal. Bu şekilde güzel bir maçtı. Bence halloldu yani. <laughs> Takım MVP'siyim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın. Bay bay.